Carol Gilligan teyzeye bakacağız. Kohlberg'in kuramını eleştirmiştir. Kohlberg'in örneklemlerinde hiçbir kadın olmamasına rağmen bulgularını kadınlara genellemesini eleştirmiştir. Sadece küçük erkek çocuklara uygulamasını ahlaki ikilemlerinde en büyük eksikliği olarak görmüştür. Ahlak sevgisi kavramının önemi üzerinde durur. Ona göre aileler ve okullar çocuklara model olmalı, ahlak sevgisi ve değerler sistemini aşılamalıdır. Sosyal cinsiyet rollerini önemser. Kadınlara bürünen sosyal cinsiyet rollerinden kaynaklı kadınların ve erkeklerin farklı ahlaki özellikleri olduğunu savunur. Fiziksel, biyolojik yapıdan kaynaklı değil, dikkat edin, sosyal cinsiyet rollerinden kaynaklı. Ona göre geleneksel ve ahlak kuramları aynı şeyi savunur. Bu yüzden kesin ve evrensel bir ahlak yoktur. Yani bir tane dönem koyalım, bütün insanları, erkekleri de kadınları da o dönemin içine yerleştirelim, öyle bir şey yok. Ya kadınları inceleyebilirsin ya erkekleri inceleyebilirsin. Gilligan teyze de kadınları incelemiştir. 3 ahlak gelişim döneminden bahseder ve her dönemde bir geçiş olmak üzere iki geçişten bahseder. Birinci dönemi gelenek öncesi dönem. Gelenek öncesi dönemin adı bencilliktir. Bu dönemdeki kadın bencildir. Çıkarlarına uymayan durumu reddeder. Zamanı gelir, bencillik ile sorumluluk çatışması yaşar. Eğer bencilliği seçerse ölene kadar bu dönemde kalır. Sorumluluğu seçerse birinci dönem biter, ikinci dönem olan sosyal oluşum dönemine geçer. Bu da geleneksel dönemdir. Artık kadın bencillikten uzaklaşmıştır, fedakarlık evresine geçmiştir. Başka insanların duyguları ve düşünceleri dikkate alınır. Gilligan'a göre kadınlar erkeklerden daha fedakardır. Bence de öyle. Ama belli bir zaman olur, artık iyilik doğruluk çatışması yaşar. İyiliği seçerse ölene kadar bu dönemde kalır. Doğruluğu seçerse ikinci dönem biter, üçüncü döneme geçer. Üçüncü dönem ilkeli ahlaksallık, gelenek sonrası. Bu dönem kadın herkes eşit haklara sahiptir düşüncesine gelişir. Bireysel karar ve bireysel sorumluluk söz konusudur. Artık kadın yaşam sorumluluğu üstlenir. Bu dönemdeki kadın çağdaş modern kadın diye kodlayabiliriz. Zaten kimi sorarsa sorsun gelenek öncesi diyorsa ne arayacağız? Ben merkezci. Geleneksel diyorsa iyi çocuk. Gelenek sonrası bireysel karar ve sorumluluk arayacağız arkadaşlar.